Selamlar sevgili dostlar. İstanbul'dan tabii sıcak, Türkiye yanıyor ve şu anda elektrik yok. O nedenle bir ortam değişikliği yaptık. Ee, ama yani sanırım İstanbul'un her yerinde elektrik yok. Öyle tahmin ediyorum. Biraz önce e, kesildi elektrikler. Türkiye'nin birçok yerinde de kesinti varmış diye bilgi geldi biraz önce. E, o nedenle yayınımızı e, biraz kısa kesebiliriz. E, hava şartları nedeniyle. Şimdiden peşin söyleyeyim sizlere. Evet, Türkiye gerçekten de yanıyor. Yani her sene tabii bu ortam içerisinde küresel iklim değişikliğin de yol açtığı nedenlerle dünyanın birçok ülkesinde ve Türkiye'de yangınlar çıkıyor. Mesele yangının çıkmasında değil, mesele yeterli önlemin alınıp alınmamasında ve hazırlıklı olup olmamakta aynı zamanda. Ama Türkiye'nin yeterli bir hazırlığının olmadığı çok açık bir biçimde ortaya çıktı. Yani itfaiye erleri, yurttaşlarımız canlarını ortaya koyarak mücadele ediyorlar. Ama teknik bir teknik bakımdan ve bu yangınları söndürme söndürme bakımından bir planlama, yönlendirme konusunda hükümetin beceriksizliği bir kez daha ortaya çıktı ve bunlar da bir açık bir biçimde de, biçimde de itiraf ediliyor aynı zamanda. Neden bunları söylüyorum? Bu sabah itibariyle işte e, okuduğum yazılardan çıkardığım sonuçlar var aynı zamanda. Hep ifade edildi, Türkiye'nin yangın söndürme uçakları niye yok? Türk Hava Kurumu neden e, yani atıl hale getirildi, kayyum atandı ve Türk Hava e, Kurumu'nun filosunda bulunan uçaklar neden kullanılmaz hale getirildi aynı zamanda? E, bunlar bugüne kadar hep soruldu yani. Şimdi e, Türkiye ile İtalya, Yunanistan aynı kuşak içerisinde. Yunanistan'da geçen hafta itibariyle e, elli iki sanırım yangın çıkmış, elli sekiz yangın çıkmış. İtalya'da iki yüz doksan dokuz yangın çıkmış. Yani e, Yunanistan'ın yüz ölçümü Türkiye'nin altta biri kadar. elli sekiz yangın, işte Türkiye'de yüz küsür, yüz beş yangının çıktığı ve bunlardan, bunlardan sekizin halen devam ettiği bilgisi var e, bu ortam içerisinde. Yunanistan'da elli sekiz yangın çıkmış. Fakat size bir rakam vereceğim sadece. Yunanistan'ın envanterinde, yani işte beğenmediğimiz, küçümsediğimiz, ekonomisi geçtiğimiz yıllarda iflas eden e, Yunanistan'ın envanterinde otuz dokuz yangın söndürme uçağı var. otuz dokuz. Türkiye'de sıfır.
Tarım ve Orman Bakanı'nın e, Bakanı'nın e, beyanıyla. Erdoğan da itiraf etti. Türk Hava Kurumu işte'nin uçakları kullanılmaz halde e, onları yani bekletirseniz, ondan sonra teknik bakımını yapmazsanız tabii ki atıl hale gelecekler. Bakın otuz dört milyon T L eğer bir şey yapılsa, yani bir onarım bedeli yapılsa çok rahatlıkla bu uçaklar, yani filoda bulunan bu uçaklar kullanılır hale gelebilirmiş. Ama maalesef e, getirilmedi. Rus uçaklarına ise iki yılda ödenen para, sadece ödenen para kira bedeli iki yüz seksen yedi milyon T L. Ve filoda Türkiye'de Orman Bakanlığı'nın envanterinde sıfır uçak var. E, Sayın Erdoğan ne yapıyor? Marmaris'te yurttaşlarımızın kafasına çay fırlatıyor. Ve yangını çayla önlemeye çalışıyor. İnsanların yüreği yanıyor, ciğerleri yanıyor. Kendisi çay fırlatıyor. Böyle bir ortam var. Ve bu işi yönetmek de işte Fahrettin Altun'a, İbrahim Karagül'e kalmış. Türkiye bu halde gerçekten. Yani geçmişleri, nereden geldikleri, ondan sonra devlet yönetimindeki becerileri e, bilinmez bu insanlar sonuç itibariyle Adalet ve Kalkınma Partisi'ni de esir almış durumdalar aynı zamanda. Esir almış durumdalar. Birçok AK Partili milletvekilinin içi yanıyor gerçekten. Bizlerle konuşmalarında. Temas ediyoruz, konuşuyoruz. Parlamento açıkken, kulislerde sağda solda. Gerçekten içleri yanıyor yani birçok milletvekilinin. Bu ortam, bu ortamı vicdanen gördüklerinde böyle bir ortam var ve bütün medya, bütün medya ama Fahrettin Altun'un emrinde. Böyle bir durum var. Ve yangını da kendisi yönetiyor. Ya insanlar, bakın insanlar sonuç itibariyle yani bütün samimiyetiyle bu yangın konusundaki beceriksizliği görünce yardım talep ediyorlar. Yani bu bunda herhangi bir şey yok. İnsani bir, yani bir felaket bu, doğa felaketi. Beklersiniz yardımda aynı zamanda. Efendim yardım istemek Türkiye'yi küçük düşürmekmiş. E kardeşim yani daha daha işte yeni Azerbaycan'dan elli üç e, araç geldi. Sınır kapısından giriş yaptı. Dün Katar'dan uçak geldi. Uçakla işte yangın araçları falan gönderildi. E bunlar, bunlara itiraz yok. Ama yurttaşlarımız bütün samimiyetiyle yardımla ilgili bir şey alsınlar, hainsiniz, işbirlikçisiniz, ondan sonra şöylesiniz, böylesiniz. Ya bu anlayışla Türkiye yönetilmez ya. Gerçekten yönetilmez bu anlayışla. Farklı bir görüş ortaya koyamazsınız. Farklı bir tutum ortaya koyamazsınız. İbrahim Altun'un çizdiği sınırlar içerisinde kalacaksınız. Ali Kıran Başkesen.
Herkese ayar verme ajansına dönüşmüş. Sen şöyle yapacaksın, sen şöyle yapacaksın, sen şunu söylemeyeceksin, sen şunu söyleyeceksin. Yani AK Parti üstü, Cumhurbaşkanı üstü bir konum ya. Bunu nasıl görmüyorlar gerçekten ya? Bunu nasıl görmüyor? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan nasıl bunu görmüyor ya? Basiretleri bağlanmış gerçekten ve Türkiye'yi karanlığa doğru hızla götürüyorlar. Karanlığa doğru hızla götürüyor maalesef. Ha bundan çıkış var. Çok da uzak değil. Sandık gelecek. Demokratik yollarla gerçekten bu ülkenin sağduyusuyla, vicdanıyla bu iktidarı değiştireceğiz. Ama değiştirene kadar, kadar da ciğerlerimiz yanıyor maalesef ya. Öyle bir basiretsizlikle Dersim yanıyor. Hozat'ta yangın var. Tunceli Belediye Başkanı yangın yerine gidemiyor, engelleniyor. Böyle bir şey. Başkale'de sel felaketi var, giden yok. Ve bütün bu yangınlar bir de bir ırkçı nefrete dönüşüyor Kürtlere karşı. Birçok yerde. Irkçı propaganda dönüşüyor. Hükümetten bir açıklama yok, herhangi bir şey yok. Ama insanlar, işte bu medya organları, ne olduklarını bildiğimiz insan şeyler, yazarlar, yani yazar diyorum dememek lazım aslında. Ana muhalefet partisini, C H P'yi, muhalefet partilerine hedef gösteriyor. Böyle bir aymazlık var mı ya gerçekten? Bu yangın zamanında böyle bir aymazlık var mı ya? Evet. Dedim ya, yani bu yangın da ırkçı bir nefrete dönüştürülmüş durumda aynı zamanda. Önceki gün Konya'daydım. Yedi tane cenazenin önündeydim. İçimiz orada da kan ağladı gerçekten. Bu nasıl kin, bu nasıl nefret gerçekten? Bu nasıl bir husumet? Bir aileden sağ kalmayacak şekilde herkesi öldürüyorsun ya. Bunu sadece işte bir kedi meselesi, bir kişisel husumetle nasıl açıklarsınız? Nasıl açıklarsınız? Onlarca kan davası gördük. Onlarca, yüzlerce kan davası gördük. Aralarına girdik, barıştırmaya çalıştık. Önledik. Ya Konya'nın basireti mi bağlamış, ne olmuş? Yanı başınızda bir olay olmuş. Mayıs ayında. Bir ailenin tümü neredeyse linç edilmiş. Ya kimse niye devreye girmez? Oranın muhtarı yok mu? Mahallenin muhtarı yok mu? Caminin imamı yok mu? Belediye başkanı yok mu? Ya ne oluyor diyen, nedir mesele diyen yok mu ya?
Ölüme giden yol açılıyor bu şekilde. Ve bunu sadece, bak bunu sadece kişisel husumettir, aile içi meseledir deyip küçümsemek yeni cinayetlere zemin hazırlamaktır. Bu ırkçı nefreti görelim. Katilin motivasyonunu görelim. Hangi neyi motive ettiğini görelim. Ölen Yaşar Dedeoğlu üç hafta önce Rudaw'a konuşmuş. Açık açık söylüyor. Açık açık. Ülkücüler bizi burada istemiyor. Siz Kürtsünüz, burada yeriniz yok diyor. Ve bizi buradan kovmak istiyorlar. Bizi burada öldürmek istiyorlar diyor. Kendi videosu. Ve almayan önlemler var. Devreye girmeyen kanaat önderleri var. Yerel otoriteler var. Devreye girmeyen. Ve yedi cenazenin önünde namaz kıldık. Hep ifade ediyorum. Yani siyasetin dili değişmediği sürece, bakın değişmediği sürece bu nefret cinayetleri, bu ırkçı faşist cinayetler devam eder. Çünkü beslendikleri yer siyasetin dilidir. Kutuplaştırma siyasetidir. AK Parti uzun zamandır kutuplaşma siyasetinin mimarıdır. Buradan siyasi rant elde etmeyi istiyor. Ve siyasetini kutuplaştırma üzerine yürütüyor. Kendi ortağıyla rol biçmiş biçimdeler. Türkiye'yi kutuplaştırarak idare etmeye çalışıyorlar. Ve hedef gösteren nefret siyasetinin kendilerini iktidarda tutacaklarını sanıyorlar. Bu bilinçli bir tercih aynı zamanda. O nedenle bakın bu olayın arkasındaki diğer nedeni araştıralım dediğimizde hemen bizleri hain, farklı amaçları olan insanlar olarak söylüyorlar. Hemen. Çünkü niyetleri bu. Arkadaki neden araştırılmasın. Ben buradan bir kez daha sesleniyorum. Savcılara sesleniyorum. Araştırın. Araştırın. Bu katili motive eden nedenler neler? Hangi nedenle bir aileyi toptan yok edersin? Korkutma ise eğer çok olay gördük. Havaya ateş edersin, kaçarsın. Hadi bilemedin ayaklarına sıkarsın. Ama hepsinin kafasına sıkarak bir aileyi toptan öldürmek ne demek ya? Katletmek ne söylemek?
Evet, ben tekrar hem yangın felaketinde yaşamını yitirenlere, itfaiye erlerine, sivil yurttaşlarımıza rahmet diliyorum. Konya'da yaşamını yitiren yedi yurttaşımıza rahmet diliyorum ve bütün Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum aynı zamanda bu ortam içerisinde. Yine geçen hafta Mehmet Ali Özpolat abimiz vefat etti. Ee, yirmi iki yirmi üçüncü dönem milletvekili yapmıştı. Partimizin genel başkan yardımcısıydı aynı zamanda. İstanbul İl Başkanlığı yapmıştı. Ee, ona da e, rahmet diliyorum. Yakınlarına, bütün camiamıza da başsağlığı diliyorum. Evet. Birçok evet yani mağduriyetler var. Kısa keseceğim gerçekten. Çok sıcak. Ee, elektrik yok. Klimalar çalışmıyor. Işık yetersiz. Ee, mağduriyetler var. Her hafta ifade etmeye çalıştığım. Kanser hastaları var cezaevlerinde. Ee, yardım alamayan, sağlık yardım alamayan birçok yurttaşımız var. Yaşlı insanlar var. seksen dört yaşında Nusret Muğla, Halit Karakoç, Emin Özkan cezaevinde tutmaya devam ediyor ve bizim gündemimizde kalmaya da devam edecekler. Cezaevlerinde hamile kadınlar var. Hamile kadınlar var. Doğum yapmaya yakın olan, doğumları yakın olan hamile kadınlar var. yedi buçuk aylık hamile kadınlar var. sekiz aylık hamile kadınlar var. Bunların derhal tahliye edilmesi lazım. Adli kontrol yöntemlerinin uygulanması lazım. Cezaevlerinde bebekli anneler var. Çocuklar var. Bunların tahliye edilmesi lazım. Annesi babası cezaevinde olan, kendileri dışarıda olan çok sayıda mağdur çocuk var. Bunların anne veya babasının bir biçimiyle adli kontrolle tahliye edilmesi lazım. Ee, ve diğer eşi çıkana kadar da bir şekilde dışarıda kalmaları lazım ki çocukları annesiz babasız büyümesinler. Ee, altı yıl üç ay ceza almış, yedi buçuk yıl ceza almış, infazları dolduğu halde tahliye edilmeyen birçok hükümlü var, tutuklu var cezaevlerinde. Adalet ve Kalkınma Partisi ısrarla söylüyorum. Bu yurttaşlarımıza karşı yeni icat ettiği yöntemlerle, kurumlarla düşman ceza hukuku uygulamaya devam ediyor. Bakın açık açık söylüyorum. Düşman ceza hukuku uygulamaya devam ediyor. İnfaz ve gözetleme kurulları diye kurullar kurdular. Bu kurullar şartla salıverme süresi gelmiş tutuklarıyla ilgili olarak tahliye edilmeme kararı veriyor. Neymiş efendim? Pişman değilmiş. Neymiş efendim? İşte şikayet etmiş. CİMER'e demiş ki kantinde niye bunlar yok? Bütün bu nedenlerle bakın haklarında bir disiplin cezası olmayan, bir disiplin cezası olmayan birçok hükümlü ve tutuklu şu anda cezaevinde Şartla salıverme süresi dolmuş ama bu kurulların kararıyla tahliye edilmiyorlar. Bir kez daha söylüyorum, ifade ediyorum. Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu kurullar suç işliyorlar. Hürriyeti tahdit suçları işliyorlar. Kendilerinin bir yargı yetkisi yok. Ama yargı yerine geçip insanlara ceza veriyorlar. Yani hapiste kalma cezası veriyorlar. Hürriyetlerini bir mahkeme kararı olmadan tahdit ediyorlar. Tüm suç işliyor. O nedenle bir kez daha buradan sesleniyorum. O savcılara, her ilde cezaevinde bulunan cezaevi savcılarına, cezaevi müdürlerine, baş gardiyanlara, psikologlara buradan sesleniyorum. Suç işliyorsunuz. Gün gelir hukuk kuralları içerisinde bunun sizden hesabı sorulur. İnsanların özgürlükleriyle oynamayın. İçeride süreleri dolmuş tutuklu ve hükümler konusunda böyle aleyhe kararlar vermeyin. Yasaların ve hukukun dışına çıkmayın. Bir kez daha ifade ediyorum. Bana gelen bu konuda onlarca mesaj var gerçekten. Türkiye'nin değişik cezaevlerinde gelen şartla salıverme süresi dolmuş ama bu kurulların tamamen art niyetli kararları nedeniyle cezaevinde kalan insanlar var. Bir kez daha buradan ifade ediyorum. Evet. Ee, kanser hastaları var demiştim. Ayşe Özdoğan var. Her hafta ifade etmeye çalışıyorum. Huriye Acun e, doğumuna bir ay kalmış. Halen tutuklu Konya tipi cezaevinde. Yani şimdi cezaevinde mi doğuracak ya? Allah'tan korkun gerçekten ya. Ya Sayın Bakan, Allah'tan kork gerçekten ya. Ya çık bunlarla ilgili bir şey söyle. Yargıyı etkilemezsin, korkma. Çık bir şey söyle ya. Ya de ki insan olarak söyle bunu ya. Bir hukukçu olarak bunu söyle. Peki ya hamile kadınların tutuklanması doğru değildir. Tutuklu ise cezaevinde kalmaları doğru değildir. Yasalarımızda, yasalarımızda tutuklama yerine geçecek tedbirler var. Hakimler, savcılar neden bunu uygulamazsınız? Bunu söyleyin, ne olacak? Yargıyı etkilemezsiniz isim vermedikten sonra. Çık söyle ya. Bu uygulamaların mimarı olma. Bu uygulamalarla anılma. Anılma bu uygulamalarla. Çıkıp iki cümle güzel laf söylemeyi biliyorsunuz. Bir de bunlarla ilgili bir şey söyleyin ya. Siz değil misiniz bu adalet sisteminden sorumlu olan? H S K'nın başkanı olan. Siz değil misiniz? Tabii ki bu uygulamalar konusunda da sözünüzü söyleyeceksiniz. Neden bu infaz ve gözetleme, gözlem kurullarının böyle adil olmayan kararlar verdiği konusunda bir şey söyleyin ya. Bunlar idari idari makam, yargı makamı değil. İdari makam. Bu idari makam nasıl insanları cezaevinde tutar? Yok efendim pişman olmamış. Neye göre pişman olmamış? Adam cezaevinde.
Örgütle bağı devam ediyormuş. O zaman kes. Cezaevinde değil mi? Dolayısıyla bütün bu hukuksuzlukların mimarı olarak, mimarı olan bir bakan olarak anılacaksınız. Kişisel iyi niyetiniz bir tarafa. Ama bu uygulamalar yani nasıl unutulacak? Son beş yılda yaşanan binlerce insanı mağdur ettiniz ya. Binlerce insanı. Cezaevlerinde ölüme mahkum ettiniz. Mahkemeleriniz adaletsiz kararlar verdi. Binlerce karar verdi. Bakın ByLock kararı A İ H'den döndü. E ByLock'tan atılanlar ne olacak? Cezaevinde olanlar ne olacak? Hiçbir delil ve karar olmadan. Ne olacak atılanlar? Ne olacak? Siz diyebilir misiniz efendim ben değilim de mahkeme bunu yaptı? Bir tek olumlu cümle söyleyebiliriz mi bugün ya? Selahattin Demirtaş Büyük Daire'nin kararı olmasına rağmen hapiste. Osman Kavala Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı olmasına rağmen ve sizin döneminizde Türkiye sözleşmenin en yüz karartıcı maddesi olan ülkeler bakımından on sekizinci maddeden iki kere ihlal edildi. Sizin döneminizde. Ne dedi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi? Senin mahkemelerin dedi ki Türkiye, senin mahkemelerin insanları siyasi nedenlerle tutukluyor. Bu hakkı kötüye kullanıyorsunuz dedi Türkiye. İlk defa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tarihinde Türkiye ilk defa bu maddelerde mahkum oldu. Bakın doksanlı yıllarda mahkum olmamıştı. Bir kez daha söylüyorum. Ve bu Adalet Bakanlığı'nın, bu hükümetin döneminde mahkum oldu. Böyle bir şey. Tam dört yıl, bakın tam dört yıl Avrupa İşkence Önleme Komitesi'nin raporlarının yayınlamasını engellediniz. seksen altıdan iki bin yirmi yılına kadar. Pardon, iki bin on altıdan iki bin yirmi yılına kadar. Tam dört yıl sakladınız. Yasak koydunuz, yayınlanmadı. Neden? İşkence olduğu için. Cezaevlerinde, gözetim merkezlerinde. E sorumlusu kim? Sezgin Tanrıkulu mu? C H P mi? elli kere çağrıda bulundu. Sonra iki bin yirmide kaldırdınız. Bütün Türkiye'yi bakın, bütün Türkiye'yi kötü muamele ve işkence cennetine dönüştürdünüz. Allah var. Allah var. Hakkınızı teslim etmek lazım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Yani bir konuda eşitliği sağladığı ifade ediyorum. Zulümde eşitlik. Türkiye'nin seksen bir ilinde, bütün coğrafyasında zulümde eşitlik var. Hiçbir kimlik ta- tanımıyorlar. Etnik kimlik farkı gözetmeksizin. Kadın, erkek cinsiyet farkı gözetmeksizin. Çocuk, yaşlı kadın gözetmeksizin. Zulümde eşitliği sağladılar. Zalimlikte eşitliği sağladılar.
Hayatın her alanda, her alanda eşitsizliğin mimarı ama zulümde ve zalimlikte eşitliğin mimarına dönüştürdüler. Ve işkenceye sıfır toleranstan işkenceciye, işkenceye sonsuz toleransa geldiler. Sonsuz tolerans. Bütün faili meçhul cinayetlerle ilgili davalar bu hükümet döneminde, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti döneminde bulundukları yerlerden kaçırılarak, yargılamadan kaçırılarak Ankara'ya, Kırıkkale'ye, Ordu'ya, İzmir'e sürgün edildi. Oralarda o faillerin tümü cezasından faydalandı. Kim zamanda? Bu hükümet zamanında. Hangi bakan zamanında? Bu bakan zamanında. Bir tek cümle söyleyebildiler mi? En son Vedat Aydın davası otuz yıl sonra zaman aşımına uğradı. Bütün faili meçhule ilişkin davalar zaman aşımıyla ortadan kaldırıldı veya sanıklar beraat etti. Bu hükümet döneminde hepsi. Evet, Mardin E tipi cezaevinde, Van Yüksek Güvenlikli Cezaevinde, ondan sonra e, İzmir Şakran üç nolu T tipi cezaevinde, İzmir Şakran iki nolu T tipi cezaevinde, Kayseri Bünyan cezaevinde, Konya Seydişehir T tipi cezaevinde, Konya Ereğli cezaevinde e, birçok mağdur var. Gerçekten e, gelen isimleriyle gelen bunları e, paylaşacağız sizlerle. E, yine e, işte biraz önce ifade etmeye çalıştım. Çok sayıda bebekli, çocuklu anne cezaevinde, çocuklar cezaevinde. dört buçuk aylık mesela Mirza bebek cezaevinde annesiyle beraber. on beş, on beş buçuk aylık Saime bebek annesiyle beraber cezaevinde. bir buçuk yaşındaki Ekrem cezaevinde. Bunlarla ilgili gelen mesajlar, talepler var. Tümünü yine takip etmeye çalışacağım. Ee, bakın Türkiye <laughs> aynı zamanda bu hükümet döneminde bakın neye dönüştü. Geçen yıl sekiz milyon soruşturma açılmış, on üç milyon kişi şüpheli olmuş. on üç milyon kişi. Ben dahil. Mahkemelerde görülen iki milyon üç yüz elli yedi bin davada bir milyon beş yüz kırk bir bin sekiz yüz yetmiş kişi mahkum olmuş. Böyle bir ağır tablo da var Türkiye, Türkiye'de. Yani insanlar sonuç itibariyle bu sistemle bir şekilde karşı karşıya gelmişler. Böyle ağır bir tablo var. Ve yurttaşlarımız ihbarcı olmuş. Önüne gelenleri ihbar ediyor. Böyle bir şey de var. Ee, iki bin on sekizde seksen bin ihbar varken iki bin on dokuzda yüz yetmiş altı bin olmuş. iki bin yirmide ise iki yüz bin ihbar yapılmış. Çeşitli nedenlerle. on beş bin çocuk istismarı davası. on beş bin.
Türkiye'de geçen yıl cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suç sayısı, yani başlatılan soruşturma sayısı yüz on iki bin. Çocuk istismarı davası on beş bin, cinsel taciz on dört bin, reşit olmayanla cinsel ilişki sekiz bin, cinsel saldırı sekiz bin civarında. Bu istatistikler var. Ayrıca e, bu ortam bakımından. Kayıplar atlamayacağız. Gülistan Doku, Yusuf Bilge Tunç, Mehmet Bal, Hürmüz Diril, Mirza Çiçek, eski Başbakanlık Raportörü Hüseyin Galip Küçük Özyiğit. Kayıplar ve yoklar. Bunların akıbetinden bu hükümet sorumludur. Bir kez daha buradan ifade ediyorum. Dostumuz Selçuk Kozağaçlı, Selçuk Mızraklı cezaevindeler. Selahattin Demirtaş bin yedi yüz yirmi beş gündür. Osman Kavala bin üç yüz altmış dört gündür cezaevindedir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Başsavcısı olan Sayın Erdoğan e, henüz onlarla ilgili bir tahliye kararı vermediği için mahkemelerde tutuklu kalın devamına karar veriyor maalesef. Çünkü iddiasını sürdürüyor Türkiye Cumhuriyeti'nin başsavcısı olarak aynı zamanda. Yani üç sıfatı var Sayın Erdoğan'ın. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, e, Cumhurbaşkanı ve Türkiye Cumhuriyeti Başsavcısı. Başsavcı olarak da yani istediği insanı mahkum ediyor. O mahkum ettikten sonra da soruşturmalar başlatıyor, davalar açıyor. Kendisi bir tahliye kararı vermediği sürece de insanlar ahim kararı olsa bile cezaevinde kalmaya devam ediyor. Evet. Yani basın özgürlüğüyle ilgili birçok talep var. Onları da bu ortam içerisinde fazla uzatmadan bir şey demeyeceğim. Evet, yine gelen talepler var. O talepleri de sosyal medya hesaplarımdan paylaşacağım. Gerçekten hava muhalefeti var. Arkadaşlarım da karşımda yani zorlanıyorlar bu yayını sürdürürken. Ben bütün ekibime buradan teşekkür ediyorum bu zor şartlarda bu yayını gerçekleştirdiğim için. Halen elektrik gelmedi. Klimalar yok, ışıklar yok. Ben buradan hepinize iyi bir hafta diliyorum. Voleybol takımımızı bir kez daha kutluyorum. E, Tokyo'daki bütün sporcularımıza buradan başarılar diliyorum aynı zamanda. E, bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. E, ve provokasyonlardan, algılardan, e, algı yaratmadan uzak bir hafta geçmesini diliyorum. E, ırkçılığa, nefret söylemine e, ve kutuplaştırmaya teslim olmayacağız. E, Türkiye'nin önünde seçenekler var. O seçenekler için birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinize İstanbul'dan selam ve sevgiler.